Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan canlı yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zaman sonra canlına hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi tek bir çıkıyordum. Ona biraz ara verdim. En çok 19 bölümü attım işte çarşamba günü. Dün attım işte 19 bölümü attım. Evet, biraz ara verdim tek bir. Ara buna da canlına gelebilir bak canlına. Tek bir ara sıra gelebilir bak tek bir. Artık canına gelecek arkadaşlar. Hadi basın.
Mesela Tunceli'de bir operasyondaydık, hiç unutmuyorum, Ali Boğazı'nda. -18 derece, 22 gün karın içinde kaldık. Oraya biz hava hücum harekatı yapacağız. Helikopterler tam yaklaşırken bir tane arkadaş dedi ki ya işte yıldız kaydı işte dilek tut. Yandaki dedi ki ne yıldız, aşağıdan RPG roketi yedik yani o RPG yedi. <laughs>
Tam da bu noktada sizin hep söylediğiniz bir şey var. Bordo bereli'nin ihtiyatı bordo berelidir. Şimdi bu söz tam olarak nasıl açıklanabilir? Yani bu sözü yaşayarak, yani yaşayan biri olarak siz orada yani birçok yerde görev yaptınız. Devletin kurmay aklısınız. Bir kurmay albay olarak, emekli bir kurmay albay olarak oradan bir askeri anılara da gitsek, yani bordo berelinin ihtiyatı bordo berelidir ne demek tam olarak?
Ya çok tabii özel bir alana tekrar dokundunuz.
Evet.
Bazen onları tabii hatırlıyoruz, yaşıyoruz. Öncelikle şehit olan bütün silah arkadaşlarıma Allah'tan tekrar rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum.
Mekanları cennet olsun inşallah.
Hayatta olanlara da en içten selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Tabii özel kuvvetçilik ayrı bir gelenek diyelim. Ayrı bir gelenek. Çok özel bir duygu.
Evet.
Yani bizler sonuçta vatanımız, milletimiz için kendi hayatlarımızı, aile hayatlarımızı, sosyal hayatlarımızı, kendi kariyerlerimizi yok kabul ederek görev yapmış, inanmış bir kadroyduk açıkçası. Tabii bu kadronun kendine göre bir jargonu oluyor. Yani mesela Tunceli'de bir operasyondaydık, hiç unutmuyorum, Ali Boğazı'nda. -18 derecede 22 gün karın içinde kaldık gerçekten. Hava şartlarından dolayı helikopterden şey alamıyoruz, ikmal alamıyoruz. Ben çok iyi orada görmüştüm. Yani karın bir beyaz örtü olduğunu <laughs> o zaman gördüm. Yani o zaman yaşadık.
O zaman yaşadınız diyorsun.
Bazı arkadaşlarımın şeyi biliyorum, böyle karı eşeleyip altındaki çimenleri çıkartıp onu konservede ısıtıp yediğini, bağırsaklar ve mideleri çalışsın diye. Yani bunları biliyorum. Hatta öyle tabii kendine göre bir espri anlayışı da oluyor ilginç bir şekilde.
Biz anlatırken tüylerim diken diken oluyor komutanım yani.
Yani ilginç bir espri anlayışı da kendiniz aranızda geliştiriyorsunuz. O zorluklara rağmen hani bir şekilde hayatta tutunmak zorundasınız. Çünkü üst bir idealiniz var. Baktığınız zaman o idealinizin en değerli hazineniz. O zamanlar benim aklıma şey gelmişti. Bir tane onu söyleyeyim mesela. Ortaokuldayken 3 kişi oturuyorduk sıralarda biz. İstanbul'da ben Koca Mustafa Paşa'da ortaokulunda okumuştum.
Öğretmenim dedi ki yani iki Fuat'ın ortasında oturuyorsun. İki adaşın ortasında oturan isteği kabul edilir. İşte ne diledin? Ben o zaman tabii subay olmayı istemiştim. Allah da nasip etti, kısmet etti.
Nasip etmiş, evet.
İşte subay olduk, paraşütçü komando olduk, bordo bereli olduk vesaire. O zaman demiştim ki keşke holding sahibi olmayı isteseymişim. <laughs> Yani o 22 günlük şeydi.
<laughs> Yani o da işin ayrı. Ama sizin gibi isimsiz kahramanlar da bu devlet için çok değerli. Ben ona kesinlikle inanıyorum. Bu Bordo Bereli'nin ihtiyatı Bordo Bereli'dir olayını biraz açabilir miyiz komutanım? Yani normal komandolara göre hani nasıl oluyor?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, tabii özel kuvvetler kendine göre çok, Türk özel kuvvetleri zaten çok nitelikli elit birliklerdir, yetişmiş birliklerdir.
Evet.
Bir özel kuvvetin yetişmesi işte kurslar sadece kurslar 5 yıl falan buluyordu eski sistemde. Tabii usta çırak usulü bizim geleneklerimiz o şekildedir. Baktığınız zaman usta çırak usulü olduğu için sadece sizin o kursları bitirmeniz de yetersiz kalıyor. Ben size mesela önemli bir şey söyleyeyim, çok çok önemli. Belki bu isimsiz kahramanlar detayının altını açayım aslında biraz. Neden hani bunlar isimsiz, neden köşede kalmışlar? Özel kuvvetler kurulurken aslında biz şeyden etkilenmişiz. Fransız Maki Teşkilatı var. İkinci Dünya Savaşı'nda yeraltı teşkilatı. Bu Maki Teşkilatı'nı çözerken Almanlar bir türlü çözemiyor, çözemiyor. En sonunda ya diyor biz nasıl yapalım falan. Bir kokteyl veriyorlar. O kokteylde bayanların olduğu bir ortamda ya diyorlar bu Fransız erkeklerinden de hiç milliyetçi çıkmıyor yani falan. Bir baksana işte ülkeleri işgal edilmiş falan. Bir tanesi orada diyor ki sen öyle zannet diyor. Sen öyle zannet diyenin peşine bir takılıyorlar. Ondan sonra oradan Fransız Maki içeride o zamanlar psikolojik testlerden Deniz'in hikayesi oradan kaynaklanıyor. O görev ortamında tabii siz düşünseniz aynı eğitimlerini almış, aynı şekilde düşünen insanları istiyorsunuz ihtiyat olarak. Örnek veriyorum mesela Hakkari'de diyelim bir çatışma olmuş. Bizim askerlerimizi pusuya düşürmüşler. Örnek veriyorum hemen özel kuvvetler bir taburu helikopter pist başı yapar.
Evet.
O bölgeye giderken Hakkari'deki diyelim operasyona müdahale edilecekken Şırnak'ta da bir özel kuvvet taburu vardır. Van'da da bir özel kuvvet taburu vardır. Van'daki özel kuvvet taburu da ihtiyat konumuna geçer. Çünkü özel kuvvetlerin ihtiyatı özel kuvvetlerdir. Dolayısıyla aynı eğitimi almış, aynı yok değildir.
Normal komando şey yapamaz yani.
Komandolardan biraz farklıdır yani özel kuvvetler.
Evet.
Aslında özel kuvvetlerin daha hani spesifik, daha nitelikli bazı görevleri söz konusudur ama dediğim gibi onlar anlattığım kapsamda o takdir edilme ihtiyacı veya bazı işte yapılan görevlerin o yaşanan şahitlerin dışında başka söyleme şansınız olmuyor yani.
Diş macunun yeterince iyi mi? Birçok diş macunu korur ama yeni Oral-B Densify korumanın da ötesine geçer. Oral-B remineralizasyonla dişleri güçlendirmeye ve diş minesini asit saldırılarına karşı korumaya yardımcı olur. Yeni Oral-B Densify. Oral-B, Türkiye'de diş hekimlerinin kullandığı bir numaralı marka.
Yeniden mutlu bayramlarda görüşeceğiz. Bayramımız umutlu olsun Türkiye. Kent.
Şahitlerin dışında başka söyleme şansınız olmuyor yani. Dolayısıyla böyle bir hikayesi var. Ben size başka bir mesela anlatayım.
Evet hocam, komutanım.
Çok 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 ilginç. Mesela Şırnak'ta bir hava hücumu harekatı yapacaktık. Gece saat işte 21 suları falan böyle. Herkes tabii harekatın yapılacağını biliyor. Sadece özel kuvvetler. Orada bizim arkadaşlarımız var. Komando arkadaşlarınız veya harp okulu mezunu arkadaşlarınız var ama konuşamıyorsunuz, anlatamıyorsunuz. Sadece almışsınız görevi. O görev sınırlı bir kapsamda. İşte yeterli bilgi prensibiyle yapılacak bir harekat. Neyse Cudi Dağı'nda Nuh Peygamber'i Ziyaret Tepe diye bir yer vardı. Oraya biz hava hücumu harekatı yapacağız. Helikopterler tam yaklaşırken bir tane arkadaş dedi ki ya da işte yıldız kaydı işte direkt tut. Yandaki dedi ki ne yıldız, aşağıdan RPG'ydi roketi yedik yani o RPG <laughs> roketin ışığı yani şeklinde.
Eyvah.
Dolayısıyla yani anlatmak istediğim böyle biz yani bir o çatışma ortamında dahi yani insani özelliklerimizi koruyarak, çünkü bizler sonuçta geleneklerimize çok değer veren insanlarız gerçekten.
Evet.
Kadına, çocuğa, yaşlıya asla silah çekilmez. Mazlumun hakları korulur. Sonuç olarak yani bizler kendi bu ülkemizin topraklarını korumak için de bu idealle hareket ettiğimiz yapıda böyle birçok anılarımız var tabii. Ben bu kadar söyleyeyim.
Şey derler ya, tabii şey derler ya komutanım, hani Suriye'de de olmuş herhalde yakın zamanda, telsizleri kapatıp işte Bordo Bereliler özellikle bir yere operasyon yapmıştı sessiz. Yani Bordo Bereli sessizliğiyle de çok meşhur. Yani operasyonlarda çok sessiz ilerleyip kesin sonuç alabiliyor. Yani bu da çok önemli bence komutanım, yani bilmiyorum.
Yani böyle de işte ince bir kendilerine göre, kendimize göre diyelim, ince bir şeyimiz de vardır. Espri anlayışı da var anlatmaya çalıştığım. Mesela sayıya tamamlama parola sistemleri kullanırız biz. Örnek veriyorum işte şimdi mesela parola nedir dediniz. Ne diyelim, tüfek dediniz. İşte işareti süngü. Şimdi bu dışarıdan birisi duyarsa bunu aynısını diyebilir. Tüfek o da süngü diyebilir mesela ama sizden birisi değildir. Bu ihtimali engellemek için biz mesela sayıya tamamlama sistemi kullanırız.
Hı.
O nedir? Mesela deriz 15'e tamamlama.
Evet.
Yani birisi 5 dediği zaman 15'e tamamlamak için 15 eksi 5 10 dersiniz mesela. Dolayısıyla başka birisi hani başka bir sayı söylediğinde ona göre farklı bir sayı verebilirsiniz.
Bir de öyle bir şey var, farklı parola.
Böyle dinamik bir parola gibi diyelim yani her seferinde farklı bir şey.
Evet, evet.
Mesela bizim bir tanesi şey diyordu, sayıya tamamı kaç yapalım?
Çok güzel.
İşte 18,5. <laughs> Yani gibi gibi.
Evet.
Tabii o şimdi siz tabii çok zor bir görev üstleniyorsunuz.
Çok çok önemli.
Gecenin işte o karanlığında helikopterler sessiz hava hücumu harekatı yapacağınız bir arazi, indiğiniz arazide mayın riski var. Ne olduğunu bilmiyorsunuz. Mayın sakat kalma riskiniz var, hayatınızı kaybetme riskiniz var, roket yeme riskiniz var.
Evet, çok önemli.
Helikopterlerden inmeden bunu yiyebilirsiniz. Dolayısıyla onu öyle kendiniz öyle bir silah arkadaşlığı ve bir şeyle, samimiyetle öyle bir sürü hikayeler vardır. Ben bu kadar söyleyeyim.
Vardır muhakkak komutanım, tabii ki. Yani sizi bulmuşken bunları almak bile bizim için çok kıymetli.
Çünkü ben özel kuvvetleri şuna benzetirim. Osmanlı Devleti'ndeki akıncılar, seçkin birlikler. Yani özel kuvvette Türk Devleti'nin en önemli seçkin birlikleri. Adı üstünde özel kuvvetler yani. O yüzden de böyle bir isimsiz kahramanla oturmak, bugün bu programı yapmak da bizim için hem de kameraman Emre Dönmez kardeşim için de eminim ki yönetmenimiz değil mi? Yani büyük bir gurur. Çünkü biz her zaman böyle bir efsane isimle yani bir isimsiz kahramanla oturmuyoruz.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederiz. Var mı son ekleyeceğiniz bir şey komutanım, yoksa kapatalım mı?
Ya orada son olarak dediğim gibi silah arkadaşlığı çok çok değerlidir. Bizim görev yaparken mesela ben tim komutanı, bir özel timde iki subay, 10 subay vardır klasik özel tim yapılanmasında. Bu zaten Amerikan özel kuvvetlerindeki yapının benzeridir. Biz onlardan almışız aslında baktığınız zaman. Burada şöyle yapardım ben. Mesela ben tim komutanıyım, subayım, yardımcım benim subay. Bir görev olmadan önce otururdum, bütün arkadaşları alırdım. Arkadaşlar böyle bir görev yapacağız, nasıl yapalım? Akıl akıldan üstündür çünkü yani o rütbeler, makamlar ayrı bir şekilde görevin yürütülmesi yöneliktir ama burada çünkü biliyorsunuz mesela ben hep bu örneği de verirdim o zaman kendi bu aklı, görüşü, fikri alırken Peygamberimizin Hendek Savaşı'nı nasıl yaparken ki hareket tarzını biliyorsunuz.
Bravo. Evet. Evet, Selman-ı Farisi'yi buluyor değil mi? Soruyor nasıl yapalım.
Tabii o kendi söylüyor.
Biz İran'da böyle yapıyorduk diye.
Böyle yapardık diyor ve ona göre bir strateji geliştiriliyor.
Bravo, kesinlikle.
Dolayısıyla belki de yani bizim ülke olarak, millet olarak özlediğimiz en büyük hasletlerden, belki unuttuğumuz, ihmal ettiğimiz hasletlerden birisi de bütün insanlarımızın, bütün insan kaynaklarını liyakat usulüne yönelik olarak içine alacağı, kapsayacağı bir yapılanmaya girmemiz bence yapmamız gerekli. Bu anlattığımız konuşmalardan sonra bu işte Yunanistan'la ilgili bazı veriler, NATO'daki karmaşıklıklar, Türkiye'nin terörle mücadele harekatı falan baktığımız zaman burada da aslında son olarak onu ben söylemek istiyorum. Bu Attila'nın Liderlik Sırları kitabı diye bir kitap vardı.
Evet.
Bayağı bir aynen öyle ses getirdi.
Avrupa'nın imparatoru Atilla.
Bu kitabı da analiz etmiştim. Hatta onunla ilgili ben bir makale de hazırladım. İşte makale kabul edildi. İşte yayın aşamasında şu anda. Orada Attila'nın çok enteresan iki tane görüşü var. Diyor ki bir, Hunlar arasında diyor farklı görüşler olabilir diyor. Sakın diyor farklı görüşlü olan Hunları diyor ötekileştirmeyin. Bu çok çok değerli. İkincisi de belki bir o kadar değerli olan şey, Hunlu komutanlara söylemem gereken tavsiye şudur ki diyor. Hem diyor içerideki diyor emsalleriniz hem de diyor dışarıdaki yabancı orduların subaylarıyla diyor daima rekabet içinde olup onlardan daha üst seviyede olmanız gerekir. Zaten hani Bozkır yazısına baktığınız zaman da sonuçta güçlerin devamlı ayakta olmak zorunda olduğu bir tavsiye söz konusu. Dolayısıyla belki bizim şu anda yaşadığımız ülke olarak en büyük sorunlardan bir tanesi de bu. Yani benim söyleyeceklerim bunlar.
Kesinlikle. Katılıyorum.
Evet arkadaşlar, bir canlı sonuna geldik. Bir dahaki canlıda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi bye. Hoşçakalın dostlar. <clears throat>